Alo.
Alo getir.
Alo.
Getir arıyorum, getir getir.
Nerede gitti?
Aşağıdayım.
Aşağıda, tamam.
Geliyor mu aşağı?
Tamam, geliyorum.
Hadi.
Ya. Alo, ben bilmiyorum.
Ne var?
A- Arapça herkes var mı sokakta?
Var.
E tamam, söyledin Arapça.
Oğlum sen dengesiz misin lan? Sen sen kendini öldürecek misin oğlum bana?
E, ben Türkçe valla bilmiyorum. Tamam. Ben...
Git bir tane Türk bul lan. Git bir tane Türk bul sokakta.
Bir dakika, bir dakika.
Orospu çocuğuna bak ya. Tövbe estağfurullah tövbe ya.
Sen sen araba motor. Sen sen kim?
Motor motor motor. Orospunun çocuğu motor. Sen kendine git lan Türk bul orada.
Tamam. Motor motor kitir ne?
Lan Türk bul kendine bir tane. Türk birini bul bu kendine sokakta.
E, Türk Türk yok ya. Sen sen tatlı biliyor.
Türk bulsana kendine sokaktan.
Vallahi yok ya. Ben bakıyorum.
He.
Ha, abi sen kim?
Getir oğlum ben getir. Geri zekalı mısın sen?
E tamam. E, sen nereye gittin? Sen sen kim? Sen nereye gittin?
Oğlum sen haritada işaretlemişsin. Ben o, o oradayım şu anda.
Harit Harit abi.
Lan sen sipariş verdin mi? Sen sipariş verdin mi getirden?
Barış. Ben Türk.
Sen getiri çağırdın mı getiri?
Getir getire.
Evet getiri çağırmadın mı sen?
Program.
Evet program.
Program getir.
Senin Allah.
Alo.
Alo.
Ha, kimsin?
Nerede abi o?
Abi burada benim yanımda da ben Türkçe bilmiyorum. Sen ne diyorsan onu söyleyeyim.
Abi orası neresi? Bana bir söylesene ya.
Burası Çilek Mahallesi.
Tamam sokağın ismi ne ya abi sokağın?
Sokak, sokak, sokak ismi valla no on sekiz mi nedir?
Tamam sokak abi, sokağın ismini söylesenize bana bir.
Ha, beş dakika sonra ara. Oğlum bakkala gitti gelsin, sen numara versin.
Abi sen neredesin?
O Çilek Mahallesi'nde trenin arkasında.
Çilek Mahallesi değil bir kere. Cumhuriyet Mahallesi her şeyden önce. WhatsApp'ı aç, WhatsApp'ı.
E, ben internet yok. Ben sokakta internet yok.
Ya Allah senin belanı versin ya. Nerede oğlum bu sokak?
Ben sokak.
Sokağın ismine bak, sokağın ismine.
E, vallahi bilmiyorum sokak. Ben Çilek Mahallesi. Tren biliyor tren.
Tren ne demek?
Tren tren.
Tren ne demek oğlum?
Tren. O bir tur tur tren.
Ya sizi bu ülkeye alan